Herkese merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Videoya beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim kardeşlerim. Bir gidelim bakalım şöyle blue buff'ımızı alalım ve tabii ki de şaşırıyoruz. Neye? Bizde Layla yok. 2 ADC var. <laughs> Yine başladık. Yine başladık ADC kavgası. Arkadaşlar Hanabi maalesef ki ADC kavgası etti. Cloud haklıydı. Cloud aldı ama Hanabi de ADC koridoruna gideceğim diyordu sürekli. Ve yine lanet olsun ki ben bu ADC'lerden ne çekiyorum? Layla'lar, Mia'lar havada uçuyor abicim. Of of, vallahi zor olacak yine bir maç. Zaten sürekli son videolarım 1 vs 9 kardeşim biliyorsunuz. Şu çocuğu bir yakalayabilir miyiz acaba? Şu çocuğu bir yakalayabilir miyiz? Konuşacağım dırdır edeceğim diye bunu gördüğümü söylemedim ama gördüm tabii ki de. Hadi oğlum gel lan gel lan. Ne kadar uğraştırdın lan çocuk adam, ilk kanı verdin bana. Sağ ol sağ ol sağ ol sağ ol. Bermudar ol Bermudar. Buradan bir kill zor. Çok zor çünkü buradaki vatandaşlar arkadaşlar Paulus ve Kagura tabii çoktan toz oldu. Yine de bir deneyelim. Şöyle güzel. Tamam, asistimizi aldık. Takıma kill kazandırdık. İyi lan. İyi başlangıç. Fakat şöyle bir durum var. Şundan da <laughs> alalım. Şöyle bir durum var. Eğer ki karşı takımda zayıf oyuncular olursa arkadaşlar, yani Nata falan var şimdi gerçi avlamayı kolay yapacak. Ama iki ADC'miz kasarsam maçı bitirmemiz kolaylaşabilir. İnşallah. Amin. Nata sonra ava başlayacaktır ve bol kill çıkartacaktır diye düşünüyorum. İki tane ADC olduğu için bizim taraftan. Ben main'i önceden aldığım için kardeşim son pike bırakmıyorum. Yok öyleymiş böyleymiş diye bir saniye bir dakika. Burada yine bu çocuk. Yok ya bu çocuk enerjimi çok harcatır. Blue buff'ım yok ki. Ardından şöyle keselim. Hanabi'miz düştü maalesef güzel bir başlangıçtan sonra. Zaten o başlangıç tamamen bir şans meseleydi arkadaşlar bizim ADC için. Orada biz savaştık. Cloud düştü. Çok güzel hocam. Helal hocam. Bir de toplana bas. Aynen kardeşim. Hemen yanında bitelim. Tabii canım. Turtle var. Pençem atmıyorum. Gözüm de etrafta arkadaşlar. Nata gelirse diye.
頑張っているわけではないわ。
Burada evet. <laughs> Lan ne yapıyorsun? Güzel. Bunu kesemem arkadaşlar. Nata bana da çok vuracak tabii kasınca da. Şu Turtle alabilseydik iyi olurdu ya.
全人類の信念を背負っている。
Atlas onu kesemem artık. Boş boşuna o kadar zorlamana gerek yok. Bizim sadece takımı ayakta tutmamız gerekiyor. Tam bir Rambo gibi <laughs> oynamaya başlamamız lazım yine arkadaşlar. 1 vs 9'lardaki maçlarımız gibi.
気持ちがいいね。
Üst taraftalar. Biraz canım sıkılıyor da böyle olaylarda. Dur hocam gitti enerji gitti ya. Vallahi kesebilirsek kese. Yok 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 yok. Vıy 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 vıy. Hop.
İyi iyi, ölmediniz bari. Tamam, sağ ol. Kagura'ya birazcık kötü daldık. Ben de farkındayım. Olabiliyor bazen öyle şeyler. Ara sıra nadiren. Yapacak bir şey yok kardeşim.
自由にライト ル トを狙い
Paulus şu kuleyi yaracak belli. Paulus'un ne kadar metada olduğunu artık siz biliyorsunuz. Fakat yeni metaya girdiği için de banlattırmayı ya da banlamayı unutuyorum. Birileri sürekli girip girip çıkıyor metaya. Gitti Xavier. Kardeşim birkaçınız bir şeyler yapın da bari bir şeyler yapalım be ha. Ne dersiniz?
最強のイレプトになってみせる。
Buna pençe atmak istemedim çünkü Nata gelebilir. Pençemizi buna kullanalım ya. Dur yine ben etrafa bakayım da erken kullanmak da istemiyorum pençeyi. Ha, Nata aşağı tarafta. Tamam, güzel atalım. Tamam, dediğim gibi Nata bol kill alacak. Üste de destek çıkmam gerekiyor. Abi böyle olursa olmaz ki.
逃がさないわ。
Güzel. Valla goldlar alacağım kardeşim. Goldlar alacağım. Sen de oyun başı sana kill aldırdık bolca yani. Şuradan ganimet almam lazım benim. Ganimet, ganimet, ganimet. Valla bekleyeceği bir şey yok. O çocuk şu anda o kadar fazla metada ki. Kardeşim yani o çocuk şu an misillemesiyle beraber siz hiçbir şey yapamayacaksınız ona. Gör bak. Ölümsüz oldu Paulus ya. Zaten öne de geçmiş gayet güzel şekilde.
ライトルトの外は危険だけど、私がみんなを守る。
Gayet güzel. Kagura'ya bir uçalım. Güzel, tamam. Şimdi alt tarafa da oynayacağım. Biliyorum aklımda arkadaşlar şey geldi Nata. Şunu ben alacağım. Sende kalmazdı zaten. Ölmezdi yani bu çocuk. Tam buradan iki tane kill aldığım iyi oldu. Nereye gideceğim şaşırı durumdayım. Alt taraftan Moskova'da oynamamız gerekiyor.
学校の中は
Ama o çocuk orada açılmıyor ki.
飛ぶだけなら。
Ver bir zırt deneme bakalım. Paulus için. Yine sanırım zayıf bir takıma düştüm. Hesap bazen böyle bug'a giriyor ya. Oluyor bazen.
ライトルト の外 は危険だけど、私がみんなを守るわ。
Artık alıştım ya, şaşırmıyorum neden diye. Kuleyi açtırmayalım. Bakalım ne kadar vuracağız. Misillemesi var mı bilmiyorum ama.
逃がさないわ。
Yine iyi vurdum lan ama bu çocuk pimpon topu gibi zıplamaya başlayınca kesemeyiz.
自由にライトルトを狙います。
Yine bir hasarımız denedik ki tanklaşıyor zaten. Fiziksel hasara karşı dayanıklılık çıkıyor. Bir susun oğlum, bir susun lan, bir susun lan.
最強 のイ レプトになっ てみせるわ。
Atlas sanırım Hanabi ile Pire, bilmiyorum. Artık alta gidelim. Üst tarafı salıyorum arkadaşlar. Yeter. Oraya çok oynadık o tarafa. Karina Marina da oraya gitti diye.
私たちは全人類の信念を背負っている。
Kagura buradan geç. Karina geliyor. Nata geliyor. Gitti oradan. Ben buraya geldim. Kimse niye buradan geçmiyor lan?
外 の世界に はきっと面白いものがい
Şurada bir yerde mi? Moskova var.
食らいなさい。
Güm. Güm. Güzel. Güzel minyonları al hocam. Cloud'a bakar mısın? Nereye gidiyor şimdi? Dur bakayım.
Understood.
準備はできた？テストが始まるよ。
Yok maalesef vurabileceğimi vurdum. Ne oldu lan? Olayları anlamaya çalışıyorum. O yüzden sustum. <laughs> Ne oluyor? Kim nerede? Ne yapıyor?
1 位を取るために頑 張っているわけではないわ。
Dur hocam. Kesemeyeceğimizi biliyorum da arkadaşlar. Bari vurabildiğimiz hasarı vuralım. Gel lan Hanabi. Yok misillemeyi açtı. Dur dalma, vurma vurma şu an. Evet Atlas tut onu. Oğlum ne oluyor lan, zıplatıyor bir şeyler beni. Abi bu çocuk ne biçim bir herosuymuş lan. Bu kadar olduğunu da bilmiyordum ha. Biraz fazla olmuş bu sefer. Kardeşim. Sıkıntı büyük ama 2'de 2 geldi Xavier'den. Helal kardeşim. Böyle vallahi billahi var ya 0-5 bile olsan şu an 2'de 2 falan atan oyuncular böyle artık yani. 2'de 2 diyorum bak. 3'te 3 penta manyağı saldım artık yani. 2'de 2 bile birisi dünkü maçtan sonra atınca sevinir o hale geldik. Yazık bize ya valla.
醜い破壊神。
Sen ne yapıyorsun oğlum? Sen ne yapıyorsun lan kardeş? Sen ne yapıyorsun? Ben de niyeyse buraya gelip duruyorum. Ben de bilmiyorum valla. Buraya gelesim geliyor ya. Şu çocukla uğraşasım geliyor.
逃がさないわ。
Yok abi baksana. Yok yok. Aha uçurduk buraya. <laughs> Bu ne oğlum? <laughs> Kes lan şunu artık. Aha geldin ata. Hoppa yallah. Aynen kardeşim. Sen bunun karşısına böyle ADC al bakalım. Helalsiniz. Moskova'da oradan kesti zaten Cloud'u. Abi yine ben nereye düştüm? Allah rızası için bana yardım edin. Bakar mısın hocam? Lan bu ne oğlum ya? Oho. <clears throat> Evet yine meşhur sözümüz, lafımız los kokuları gelmeye başladı. Hayırlı mübarek olsun. Bunu kessem kessem bu şekilde ancak ve ancak arkadaşlar. Bir izimizi de atalım da. Helal diyor. Kendine gelsin. Avcılar bizi akar. Akar akar akar. Bizde yaşayan ADC yok. O gidiyor, bu gidiyor, şu gidiyor. Kavgayı Hanabi başlattı ama ikisi de birbirinden beter. Yani tek Cloud da olsaymış yine olmazmış.
飛ぶ のは気持ちがいいね。
7-3 olmuş Paulus ya. Paulus'a da çıkılıyor muydu at şeyi lan? Atlantis kargısı. Valla Paulus ne çalıyor? Kalkan Paulus'u çok bilmiyorum ki ben. Aslında gider ya. Gider arkadaşlar, gider de dur bak. Şimdilik zırt delmeye yöneldik artık. Şşş, neredesin? Oba. Aa, ölmedi. Tamam çık. Bugün elim çok sıcak bugün hava burada ya. Bugün elim biraz zor kayıyor. Diğer günlere nazaran. Bazen öyle oluyor. Telefonu da şarjdan yeni çıkarttım. Telefonunda hafiften bir az bir şey sıcaklığı var. O bile etkiliyor ama. Şurayı tutalım hocam. Tamam. Kulenin canı zaten bitti de.
空 のあっち側に、もう一人 の私がいるのかな。
Tutabildiğimizi tutalım.
Saçma sapan savaşlara kapılıyorlar bizimkiler. 21'e 19. Leş ötesi. Düştü Cloud. Bir günde iyi takım gelsin de bari hadi iyi bir video çekelim değil mi?
一緒 に トレーニングしよう。
Yarın marın inşallah yeter yani. Bu maçı artık ben hani saldım kafamda da. Tamam burası hocam. Kuleleri güzel yardım ama yalnız şaka maka üst kuleyi. Oradan da kalkanı gitsin onun. Bir dahaki yarışta işe yarar. Geldim. Kesemeyeceğiz. Sen bari kaç git hadi kaç. Oğlum bir şey diyeyim mi? İyi vurduk da bu adam zıpladığında işler değişiyor işte ya. Pimpon topuna bak hele. Karina bizim arkamızdan uçuyordu. Ultin hazır mı Cloud? Helal lan sana. Ulti atabiliyor musun lan? Üçüncü tuş bak üst tarafta.
このすべてが ただの悪夢だったらいいのに。
Dur bakalım hele bir. Yine de birazcık şey kulede önde olduğumuz için hafiften bir şeyler olabilir. <laughs> Tank yine öldü. Tamam. Şunları alalım. Ben iyi bir gold kasayım da kardeşim. İtemleri bir fullleyeyim ya. Vallahi itemleri bir fullleyeyim.
人類最後の希望と諦める わけにはいかないのだ。
Zaten hasarım şu an oldukça iyi. Çok iyi kasıldım. İki ADC ile Lord'u kolay kesebiliriz. Bak burada durumdan avantaj sağlayabiliriz. Bu güzel öldü. Tamam, burada daha fazla benim dalacak kimsem yok. Evet, bizimkiler mid itiyor. Üst taraftan minyonları büyüteceğim inşallah arkadaşlar. Az kaldı. O kulelerini aldıktan sonra
学校 の中は顔禁止。でも、こっそり 飛ぶだけ なら。
bu çocuk burayı itiyor. Şimdi yandık yani. Bu çocukla birazcık yine <laughs> uğraşacağız. Ama bu çocukla yapıştık ya birbirimize. Vallahi ne ben onu salabiliyorum ne o beni salabiliyor. Tamam, benden bu kadar. Daha ne yapayım?
きっと面白いもの。
Yine bak bak kendini fulluyor yine. Hı, tamam, ADC'ler eritsin bir zahmet değil mi? Dakika 12 olmuş. Lord'a saldır lan.
釘高いけど。
Olmadı ki. Olmaz.
逃がさないよ。
Güzel. En azından Lord alamazlar. Çünkü bizde 3 tane ölü var. Allah çık. Vallahi sen ölmezsin be kardeşim ama ben ölürüm.
人類最後の希望として諦めるわけにはいかないのだ。
Sen ölmezsin. Kaç skill'i var ya böyle ikiye bölünüyor falan. Pençeme atmayacağım. Ne olur ne olmaz. Şimdi bizimkiler doğacak, tekrar ölecekler. Ondan sonra Lord'a dalmak isteyecekler. Bu benim pençemin süresinden bile uzun sürmez yani bizimkilerin ölmesi.
この 全て がただの悪夢だったらいいのに。
Sürekli koridorları önde tutmam gerekiyor.
準備はできた？テスト が始まるよ。
Bizimkiler yaşamadığı için bu şekilde ancak birazcık rahat edebiliriz. Bu ama bu da burayı salmıyor yani. Bu çocukla yine biz yapıştık birbirimize. Hadi hayırlı mübarek olsun.
自由な世界に向かって出発よ。
Yok, arkamdan kimse gelmiyor ki. Ya bu ne oğlum? Bu nasıl hero lan? Oğlum bu nasıl hero lan? Abi bunu soktular meta'ya. Gatot'u soktular. Terizla zaten tam bir illallahlık yani.
一緒にトレーニ ングしよう。トレーニング は面白い。
Acaba full item Balmond'la full item Paulus dövüşsek kim yener? Bence
食らいなさい。
dur. Güzel. Bence arkadaşlar benim şu an abicim bir dur lan. Bir dur lan.
勝利。
Hasbinallah çocuğum. Heh, hadi yallah. Bence benim şu anda kafamdaki itemlere göre arkadaşlar, tamam mı? Balmond'daki itemlere göre. Bence Balmond'la ben bunu döverim ya. Bence. Sizce Paulus mu yener, Balmond mu yener? Full item ama böyle kafanızdaki itemlerle. Bence Balmond'la ben bunu yenerim. Hocam bir şey diyeyim mi? Aç lan, aç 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 aç.
ラ イト ルトの外は危険だけど、私がみんなを守る。
Mid milyonlarını büyütüyoruz. Güzel. Abi çok merak ettim şu anda. Balmond'la ben bunu döverim. Balmond ormanı ben çok seviyorum bu arada. Cidden. Oğlum enerjim olsa vallahi Bloom olsa arkadaşlar tek atacağım, maçı bitireceğim de yok.
私たち は全人類の信念を背負っている。
Tamam, ultisini dodge. Sağ ol kardeşim Blue buff için. Sağ ol, beni pençemize attık ama Lord'a dalmazsan sevinirim. Bizden kimse yok da hani gariban babasıyız. Gelişe baksana. Selamün aleyküm. Aleykümselam deme. Aleykümselam deme. Ha. Tamam. Şaka maka harbiden yaşadık. Lord'a verdirtmemiş olduk.
いつか自由にライトルトを 出られる日が来る。
Söyleyemedim. Birisini düşürmem gerekiyor. Çok iyi.
ライトルトを守るのは私たちの使
Aa, Lord'a dalar mısınız? İki tane ADC'miz. Aa, ölülermiş. <laughs> Hadi öl. Tamam. Ben ADC'lerimiz yaşıyor zannediyorum. Görmedim. Bizde ne gezer kardeşim, ne gezer. Bugün moralimi bozmayacağım yenilsem de. Çünkü gerçekten artık yani alıştım arkadaşlar ya. Bu videodan önce 3 tane falan saçma sapan takım geldi.
空のあっち側 にもう一人 私がいるのかな。
Ben de başka hero'lar aldım. Üçünde de MVP oldum. İkisinde yenildim ama. Yani o yendiğim birinde de gerçekten canım çıktı. Yine çöplerde. Bilmiyorum, üst üste hep çöp atıyor şu an.
Onlarda karşı takım daha iyiydi ama. Burada karşı takım birazcık şey ortalama. Ama onlar da iyiydi. Bizimkiler her zamanki gibi şaşırtmazlar. Evet, şu an herkes yaşıyor. Şuradan ben bir tane düşürdüm bak. Şu an karşı 4 kişi, 5 vs 400 kardeşim. Ölmeyin. Güzel ulti, helalsin. Çok iyi abi. Burası iyi oldu ya. Vallahi burası çok iyi oldu lan. Abi arkada Paulus var. Bir şey değil mi? Siz onunla uğraşın. Hadi naş kardeşim. <laughs> Yine attık. Ver şuradan da bir hasar. Kuleye hızlı hızlı vuralım. Güzel. Teşekkürler kardeşlerim. Takımda sarı alan yok ya. Vallahi. <laughs> Allah Allah. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Videolardan beğenilerinizi lütfen esirgemeyin arkadaşlar. Şimdiden sağ olun. Hasar tablosunu tabii ki de şaşırtmayacak. Şöyle açalım. Yine %41 vurmuşuz. İyi vurmuşuz ama yine Xavier biraz sık oynadı ya. Ona bir şey demek istemiyorum. Diğerleri gerçekten enteresandı. Görüşürüz kardeşlerim. Bay bay.